Sevgili Akrep Kadını, 2025 yılının Eylül ayı, finansal hayatınızda adeta bir dönüm noktası niteliği taşıyan enerjilerle dolu göksel olaylara sahne olacak. Yılın başından beri hissettiğiniz değişim ve dönüşüm rüzgarları, bu ay itibarıyla maddi konularda somut sonuçlar ve yeni başlangıçlar getirmek üzere hız kazanıyor. Gezegenlerin dizilimi, özellikle para evlerinizde ve kariyer alanlarınızda önemli etkileşimler yaratarak sizi hem dikkatli olmaya hem de karşınıza çıkacak fırsatları sezgilerinizle değerlendirmeye davet ediyor. Bu süreçte finansal istikrarınızı yeniden şekillendirme ve gelir akışlarınızı çeşitlendirme potansiyeliniz oldukça yüksek. Ancak unutmayın ki bu dönem aynı zamanda riskli adımlardan kaçınmanız ve harcamalarınızı bilinçli bir şekilde yönetmeniz gereken bir zaman dilimi olacak. Eylül ayı bir yandan geçmişten gelen finansal yüklerden kurtulma imkanı sunarken, diğer yandan geleceğe yönelik sağlam temeller atmanız için kozmik bir zemin hazırlıyor. Stratejik ve sabırlı davrandığınız takdirde bu ayı finansal anlamda lehinize çevirebilir, uzun vadeli hedeflerinize bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Bu ayın enerjilerini doğru okumak, içgüdülerinize güvenmek ve planlı hareket etmek, maddi konularda arzu ettiğiniz refah seviyesine ulaşmanızda kilit rol oynayacaktır. Eylül 2025, gökyüzünde yaşanacak iki önemli tutulmayla finansal gündeminizi doğrudan etkileyecek. Ayın ilk haftasında 7 Eylül'de Balık burcunda gerçekleşecek olan ay tutulması sizin yaratıcılık, hobiler ve aşk evinizi aydınlatacak. Bu tutulma, şimdiye kadar sadece keyif için yaptığınız, tutkuyla bağlı olduğunuz bir hobinizi veya sanatsal yeteneğinizi bir gelir modeline dönüştürmeniz için size ilham ve fırsat sunabilir. Jüpiter'in bu tutulmaya yapacağı olumlu açı, özellikle yurt dışı bağlantılı işler, yayıncılık, e-ticaret veya online platformlar üzerinden yürüteceğiniz projelerde şanslı olabileceğinizi gösteriyor. Sezgilerinizin tavan yapacağı bu dönemde yeni yatırım araçlarını araştırmak ve değerlendirmek için de uygun bir zamanda olacaksınız. İç sesinizi dinleyerek atacağınız adımlar size beklenmedik kazançlar getirebilir. Ayın ikinci yarısında 21 Eylül'de Başak Burcu'nda yaşanacak güneş tutulmasıysa sosyal çevreniz, arkadaşlık ilişkileriniz ve gelecek hedeflerinizle ilgili alanları harekete geçirecek. Bu tutulmanın etkisiyle yeni sosyal çevrelere girebilir, vizyonunuza katkı sağlayacak güçlü kişilerle tanışabilirsiniz. Bu yeni bağlantılar aracılığıyla önünüze çıkacak iş teklifleri veya ortaklık fırsatları gelirlerinizi artırmanız için bir basamak olabilir. Aynı zamanda bu tutulma, bir borcunuzu kapatma veya uzun süredir beklediğiniz bir ödemeyi alma gibi konularda da size destek olabilir. Finansal konuların sosyal ilişkilerle iç içe geçeceği bu dönemde çevrenizdeki insanların size maddi anlamda nasıl bir ayna tuttuğunu fark edebilir ve İlişkilerinizi bu gözle yeniden değerlendirebilirsiniz. Kariyer alanınızda yıl genelinde etkili olan Neptün'ün zaman zaman yarattığı belirsizlik ve karmaşa hissi Eylül ayında yerini daha net ve odaklanmış bir enerjiye bırakabilir. Özellikle ayın ikinci yarısındaki güneş tutulmasının ardından iş ortamınızda yeni bir düzen kurma ve verimliliğinizi artırma şansı bulacaksınız. Geçmişte kalan projeleri tamamlama, iş arkadaşlarınızla aranızdaki yanlış anlaşılmaları giderme ve daha şeffaf bir iletişim kurma adına olumlu bir süreçtesiniz. Yaratıcılığınızı ve hayal gücünüzü işinize daha fazla yansıtarak fark yaratabilir, üstlerinizin dikkatini çekebilirsiniz. Bu dönemde alacağınız takdir veya terfi gibi gelişmeler, doğal olarak maaşınızda veya primlerinizde bir artışı da beraberinde getirecektir. Ancak Satürn'ün uyarıcı etkisine de göz ardı etmemek gerekiyor. Özellikle ortaklı işlerde veya başkalarının kaynaklarını yönettiğiniz finansal girişimlerde ekstra dikkatli olmalısınız. Büyük riskler almak, borsada spekülatif hamleler yapmak veya detaylarını tam olarak bilmediğiniz anlaşmalara imza atmak için uygun bir zaman değil. Bunun yerine mevcut işinizdeki pozisyonunuzu sağlamlaştırmaya, yeteneklerinizi geliştirmeye ve gelirinizi istikrarlı bir şekilde artıracak adımlar atmaya odaklanmalısınız. Başkalarının kaynakları, miras, kredi veya vergi yapılandırması gibi konularda ise Jüpiter'in şansı yanınızda olacak ve bu alanlarda karşınıza çıkan pürüzleri daha kolay aşmanıza yardımcı olacaktır. Eylül ayı, Akrep kadını için bir finansal hasat ve aynı zamanda gelecek ekim dönemi olarak özetlenebilir. Bir yandan emeklerinizin karşılığını alırken, diğer yandan kazançlarınızı akıllıca yönetme sorumluluğunuz artıyor. Ay boyunca ani ve beklenmedik harcamalar gündeme gelebilir. Bu nedenle bütçenizi dikkatli bir şekilde planlamanız ve bir acil durum fonu ayırmanız her zamankinden daha önemli olacaktır. Gelen para hızla gidebilir, uyarısını aklınızın bir köşesinde tutarak lüks ve gereksiz harcamalardan kaçınmanız finansal dengenizi korumanıza yardımcı olacaktır. Yatırım konusunda ise aceleci ve riskli kararlardan kesinlikle uzak durmalısınız. Satürn, size hayallerle gerçekleri ayırt etme sınavı sunarken, özellikle borsa gibi spekülatif alanlarda dikkatli olmanız gerektiğini vurguluyor. Bunun yerine daha güvenli ve uzun vadeli getiri potansiyeli olan yatırım araçlarına yönelmek akıllıca olacaktır. Yaratıcılık evinizi aydınlatan ay tutulmasının enerjisini kullanarak sanat eserleri, antika veya size ilham veren alanlara yatırım yapmayı düşünebilirsiniz. Ancak bu tür yatırımları yapmadan önce mutlaka iyi bir araştırma yapmalı ve uzman görüşü almalısınız. Bu ayın anahtarı, finansal disiplini elden bırakmadan sezgisel ve yaratıcı fırsatları değerlendirmektir. Paranızı yönetirken gösterdiğiniz sabır, strateji ve öngörü 2025'in geri kalanı ve sonrası için size çok daha güçlü bir finansal temel inşa etme fırsatı sunacaktır.